Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun. sınıfta hiç kimse sokağa çöp atmadı, değil mi? Evet. Ama o zaman bu sınıf kahraman olmaya hak etmiş. Ben de kahraman oldum. Değil mi? Şehrimiz temiz. Sizler çevre kahramanısınız. Aliyim. Evet. Nereden şey... kahraman oldunlar? <laughs> tamam mı? Gizir, gizir. Ne oldu? Çevir, kahraman oldu. Çevrenizi sen koruyacaksın tamam mı? Tamam. Düzce Belediye'miz hakikaten çok ciddi büyük gayretler gösteriyor. Sayın Bakanımızın yönetiminde çok vizyonel işler, yani ölçeğine göre çok ufukta görülmeyecek, diğer belediyelerde görülmeyecek işleri hedefine koyup icra etmekte. Bundan da ben ilim valisi olarak büyük bahtiyarlık duymaktayım. Temiz şehir Düzce olsun istiyoruz. Düzce bizim evimiz diyoruz. Nasıl bir insan kendi evini temiz tutar, ona kendi hani evi gibi bakar ise biz şehrimize de aynı gözle bakılmasını çok çok arzu ediyoruz. Spor şehri Düzce, kültür ve sanat şehri Düzce, temiz şehir Düzce gibi belli sıfatlarla şehrimizi bir üst lige taşımak istiyoruz. Siz öğretmen kardeşlerimiz, toplumu yoğuran, toplumu oluşturan, toplumun geleceğini hazırlayan kişiler olarak sizlerden temizlik konusunda çocuklarımızın, gençlerimizin eğitilmesi, bilinçlendirilmesi noktasında yardım istiyoruz. Temizlik bilincini çocuklarımıza aşılamanız. Çok iyi. Nasılsın? Çok iyi. Canım. Çok iyi. Ne haber? İyi, i̇yi misin? İyi. Canım. İyi. Hocam. bakalım. Hadi. Hadi. Evet sevgili gençler. Nasılsınız? İyi misiniz? Bakın biz biz bugün buraya niye geldik? Temizlik kampanyası yapıyoruz. Bugünden sonra sokaklara çöp atmıyoruz. Atmıyoruz değil mi? Sokaklara çöp atmıyoruz. Evde çöpleri ayda ayrı koyuyoruz. Değil mi? Tamam anlaştık. Evimizi temiz tutuyoruz. Tamam mı? Ne diyoruz? Evimiz temiz. Şehrimiz temiz. Gülçe <laughs> bizim evimiz. Hepiniz birer çevre kahramanısınız. Hepinizi gözlerinden öpüyorum. <laughs> harikasınız ya harikasınız. <laughs> var, var. Var, var. Var. <laughs> Bundan sonra bana ne diyeceksin? Toplayacağım diyeceğim. <laughs>